Evvela erken uyarı sistemini çökertirsin. Bir yere saldım. Ben erken uyarı sistemiyim. Bana darbe uçaklar havalanıyor. Şu oluyor falan. Daha Cumhurbaşkanımıza şu oluyor. Daha korumalardan oradan buradan. Haber geldiği anda yazarım. Sokağa çıkın derim. Kendine çıkarırım. Silah karşıda silah gösteririm darbecilere karşı. Polis asker biterse öyle bir şey yok. Darbecilere karşı anında çıkarım. Çıktım. Recep Tayyip Erdoğan çağrısını bekledim mi ben? Beklemedim. Benim davet ettiklerimi beklediler mi? Beklemediler. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan bize teşekkür etmedi mi? Etti. Şimdi haber bekler miyim? Allah alem. Tamam. Ben yine Allah alem diyeyim de çıkarım dememi de bir yere yaslayabilirler. Çıkmayacak olan vatan hainidir. Net. Net. Darbe olduğunda çıkmayacak olan vatan hainidir. Bırak onların karşısına geçmeyi. Yüreği yeten varsa geçsin. Türk milleti yok onun lafı, yok bunun lafı, şunun lafıyla falan memleketi, milleti, devleti vermez. Biz vermeyiz hocam. Bize öyle verilecek bir devlet yok. Bizim gidecek Suriye'miz yok. Biz Yunanistan'a mülteci olamayız. Suriye'ye mülteci olamayız biz. Rusya'ya mülteci olacak olanlar var. İsrail'e mülteci olacak olanlar var. Amerika'nın mültecileri olur. Biz kimseye mülteci olamayız. Bu devlet bizim, bu millet bizim. Ha bu topraklar karış karış bizim. Kanla suladık, bir daha kanla sularız. Kimin kanı olacağını Allah takdir eder, karar verir. Ama derin oyuna gerek yok. Uzatmaya da gerek yok. Tatlıya bağlamak güzeldir.